Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle ile oynuyoruz. Aslında Minecraft çekecektim ama Minecraft'ı açmayı denedim. Açılmadı. O yüzden Dark Riddle ile oynuyoruz. Arkadaşlar, abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Dün körebe videosu çekmiştik arkadaşlar. Oyun videosu çekmemiştik. Doğru. Minecraft videosu da çektik. Körebe videosu da çektik. Arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar, aldım hemen. Kapıyı açmaya çalış diyor. Kilitli diyor. Çıtın üstüne atlamak için sandığı al. Aldım. Arkadaşlar, bir de aldırıyorlar. Oyunu alışmamız için. Şuraya götürerek. Hemen alalım kutuyu arkadaşlar. Şuraya kıralım. Buraya kıralım. Haydi kaç.
Evet arkadaşlar. Biraz konuşmuyorum. Sesim kısık gibi. Görevlerini. Evet arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar. Daha sakallı komşu orada herhalde. Arkadaşlar zıpladık. Şuraya gittim. Şuradaki pencereyi kırdıktan sonra da sakallı komşumuz geliyor arkadaşlar. Burayı kırdık, orayı atlamamız lazım. Atlayamadık. Hemen yine atlayamadık. Geldi. Kaç. Arkamızda arkadaşlar. Kaybetti bizi. Hemen üst kata çıkalım. Çatı katına çık ve pirinç anahtarını al. Tamam. Hemen şurada arkadaşlar. Buradan alalım. Aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. O daha deminki pencereye kırdığımız yerde de sarı anahtar vardı. Sarı anahtar da şuraya lazım. Şuraya lazım arkadaşlar. Hemen atlayalım. Buraya gelecek. Sağımız solumuza bakalım da. Nereden geleceği belli olmaz. Çattan zıplıyor. Hala kaybetti arkadaşlar. Orada mı? Burada. Kaç. Nasıl alacağız? Düşün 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 düşün. Bir tane elma alalım.
Turuncu anahtarın yeri şura arkadaşlar. Bakın şura. Orada büyük bir ihtimalle gri anahtar var. Ama Mahmut Usta nerede? Ben Mahmut Usta adını verdim arkadaşlar. Mahmut Usta evinin içinde. Bakın şimdi. Polis bize saldırabilir. Mahmut Usta gibi saldırıyor ama şimdi saldırmıyor. Polis de değişmiş. Bakın şimdi arkadaşlar. Elma atacağım ona. Şöyle. Güm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yakalamaya çalış. Arkadaşlar buraya gelebiliyormuş. Kaç. Oyun güncellemeden önce gelemiyordu. Dargayla gel. Evet, nanik nanik. Arkadaşlar biz bu oyunu zor bitiririz. Zıplayak mı buradan? Hayır, hayır, hayır. Hemen eve gidip o gri anahtarı almamız lazım. Burada. Dışarıda. Hemen al. Ve yukarı kata çık. Çık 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 çık. Çık. Heh. Geldik buraya. Aç şimdi. Kilitli. Kilitli. Bu ne? Bu ne? Tuvalet kağıdı. Çekmecelerde bir şey var mı? Bakalım. Boyumuz yetmiyor. Heh. Yokmuş. Alt çekmecede bir şey var mı? Orada da yok. En altta. Burada da yok. Nerede? Niye açtık o zaman biz burayı? 3 tane anahtar mı var? 4 tane olması lazım. Gördü bizi. Hemen yukarı kattan atlayalım da çıkamıyoruz.
Geliyor. Allah Allah Allah. Polis neredesin? Arkadaşlar polis görelim. Buraya kadar gelebiliyor mu? Şu elmamızı alalım da. Onun camlarını kıralım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Neredesin? Neredesin, beni korkutma. Arkadaşlar yakaladı. Şuradan kaçalım diye yakaladı. Dur. Yeniden doğduk. Hemen kutumuzu alalım. Arkadaşlar o sarı anahtarı alalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Bir dahaki bölümde de sarı anahtarın nereye açacağını göstereceğim. Hemen şuradan bir kutu alalım. Mahmut Usta da şey yerinde. Güvenlik yerinde. Hemen at. Kır. Atlayamadım arkadaşlar. Geldi yine. Yine dolanalım arkadaşlar. Ondan sonra gidelim. Orada. Git git. Git buradan. Şurada saklanalım. Geliyor herhalde. Bize bakmaya çalışıyor. Bakarsın. Nerede?
Orta. Gelsene gelsene. Gel. Yani bir pataklayayım. Arkadaşlar aslında o bizi pataklıyor. Biz de onu pataklayabiliriz. Elma veya kutu olunca. Olamaz. Buraya çıkabiliyor mu acaba? Çıkıyordur belki. Çıkıyormuş arkadaşlar. Hemen hıp hızlı, hem de hıp hızlıca çıkıyor. Arkadaşlar belli o sarı anahtarı bu bölüm alamayacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonlandıralım. Bu tarzda videolar daha istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepiniz öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.